İnşallah.
Ya bugün nedir o yumurtalı saldırılar falan, haberin var mı senin? Ben demin televizyonda gördüm.
Ben çok takip edemedim bugün hocam inşallah.
O konuda bize bir bilgi göndersinler yani tam yani kısaca gözüm çarptı. Kardeşim bir kere bir bakan veyahut bir bilim adamı böyle ne idüğü belirsiz kişilerin olduğu veyahut suç işlemeye müsait kişilerin olduğu toplulukların karşısına savunması olarak çıkartılmaz.
Tabii.
Yani bir salonun içinde 1000 kişi var. 4 tane çakal var. Bir tane sapık var. Bir tane PKK'lı var. 4 tane terör örgütü mensubu var. Şimdi bu olmadı. Bir bakanın toplantı yapacağı yere mutlaka güvenlik soruşturmasından geçen insanlar gelebilir. Öyle önüne gelen adam alınmaz. Yanlış görmediysem yine o tarz bir saldırı olmuş. Yani böyle bir korumaya çalışıyorlar gibi bir görüntü gördüm televizyonda, bir ara gözüme çarptı.
İnşallah.
Şimdi üniversiteli gençlerle sohbet güzel. Tamam da üniversiteli gençler içerisinde üniversite gençliği demek yani kusursuz, hatasız, eksiksiz, içinde sapığı olmayan, ahlaksızlığı olmayan, üçkağıtçısı olmayan, efendim PKK'lısı olmayan, kalleşi kahpesi olmayan topluluk anlamına gelmez ki. Üniversitede toplumun bir bölümü. İçinde çakalı çıkar, iti çıkar, hırsızı çıkar, kopuğu çıkar, sapığı çıkar. Her önüne gelene gelin kardeşim diye bakanla yüz yüze edersen olmaz. Mutlaka devletin istihbaratı var. Emniyetin istihbaratı var, değil mi?
Evet.
Bütün herkesin ne olduğu, ne yaptığı aşağı yukarı bilinir. Adamın orada ne yapacağı da belli. Yani sürpriz bir olay olmuyor ki. Mesela bir insan birisiyle konuşurken onun aşağı yukarı ne yapacağını, ne konuşacağını bilir. Değil mi?
İnşallah.
Onun için bu tip şeylerde mutlaka seçerek olması gerekiyor. Veyahut Öğrencilerin arasına güvenlik güçlerinin yerleştirilmesi lazım. Yani ilgili şüpheli kuşkulu şahısların yanına özellikle.
Evet.
Yani mesela kuşkulu olan şahıslar, yani tamam geliyorsa yine gelsin. Fakat yanında mutlaka emniyetten, değil mi, böyle bu münasebetsizliği yaptığı anda anında müdahale edecek kişiler mesela. Şimdi yumurta atan bomba da atar kardeşim. Silah da sıkar. Yani burada müthiş bir güvenlik zaafı oluşturulmuş olur.
Evet.
Yani üniversiteli demek kusursuz insan anlamına gelmez ki. Değil mi?
Evet.
Yani bir holdingde çalışması onlar o kusursuz olduğunu göstermez. Bir mahalle, bir şehir yani kusursuz insanlarla dolu anlamına gelmiyor. Her şehirde hapishaneler o şehrin eleman içinde bulunan adamlarla dolu oluyor. Üniversite olup cezaevinde yatan birçok katil var, sapık var, hırsız var, it var, kopuk var, hepsi var. Yani üniversite demek yani orada bir aman dokunmayalım işte üniversiteli bunlar zaten mutlaka doğrudurlar diye bir mantık olmaz. Üniversiteler tabii genelde iyidir ama psikopatı da vardır. Onun için devletin bir daha bu konuda titiz davranması için istirham ediyorum. Yani bakana yumurta atmak bilmem ne falan çok gıcık hareketler bunlar. Yani bir de bunu hani Avrupalılara özenip işte demokratik bir hareket işte yumurta attı falan. Var ya yabancı gazetelere şey, ayakkabı attı diyor, ayakkabıyı havada yakaladı. Bu eğlenceli bir olay değil ki bunlar. Çok kızdırıcı. O zaman o üniversitenin de kafasına bir başkası yumurta atacak. Oğlum o da derste otururken o da birisi de gelip onun kafasına atsa yumurta olur mu?
Olmaz tabii şimdi.
Böyle sulu hareketlere gerek yok. Yani buna mutlaka kökten çözüm meydana getirmek lazım. Bir de toplumda bunlar böyle güvensizlik ve zaaf gibi görünüyor. Yani rahatsız edici olur. Allah Allah, ben mesela sevdiğim bir insan, saygı duyduğum bir insanın başına yumurta atılmasını istemem. Espri yapacaksa kendi kendine kafasına atsın yumurta. Değil mi?
Evet.
Kursun bir düzenek, meraklıysa kafasına yumurta atsın böyle şey gibi. <laughs> Ondan sonra o da gitsin karşısında konuşsun.
İnşallah.
Bunlar densizlik, münasebetsizlik, böyle şeylere müsaade edilmemesi lazım. Nezaketini çok güzel halledilir. Bir de kitle psikolojisi, mesela adam örgüt mensubu oluyor. Kardeşim örgüt mensubu adam eylem yapar zaten. Yani yapabilir. Çok çirkin şeyler olabilir.
Tabii.
Değil mi? Fiili saldırabilir, yaralayabilir, her şey yapabilir. Aman aman aman. Bundan sonra çok titiz önlem alsın. Bin bir çeşit önlem alınabilir. Ben tabii Aklıma gelenleri söylüyorum şu an.
İnşallah.
Aklıma gelip de söylemediklerim de var ama birçok tedbir alınabilir inşallah.
İnşallah.
Hocam bunlar kolektif öğrenci grubu diye adlandırıyorlarmış kendilerini. Önce de CHP Genel Sekreteri Süheyl Batum'u protesto etmişler. Daha önce yaptıkları eylemler var hocam. Başörtülü öğrencilerin üniversiteye alınmasını engelleme, İspanyol Kültür Merkezi'ni işgal etme, Burger King'i işgal etme gibi eylemleri de varmış hocam. Ve devrimci karargah terör örgütüne destek. Bu tür eylemlerde bulunmuşlar. Bir kişinin de provoke ettiği görüntülenmiş, kamera görüntüleriyle organize etmiş grubu.
Ya kardeşim, üniversite deyince böyle hani biz modern görüşe sahibiz, üniversitelerin özel olduğunu biliriz. Fikir özgürlüğü taraftarız. Tabii ki yumurta atacaklar. Gençler kendilerini kaptırdılar falan. Böyle tatlı muhabbetlere gidecek bir konu değil bu. Yani densizlik, terbiyesizlik yapılınca direkt karşılığı verilir. Öyle şey olmaz. Yani herkes herkese saygılı olacak, hürmetli olacak. Bu ne demek yani?
Tabii.
Evet.
Değil mi? Bir de örgüt ortada olduğuna göre eğer böyle bir çalışma varsa hiç alakası olmayan insanlara dava açılıyor bazen. Değil mi? Hiç ortada hiçbir delil olmadığı halde dava açılıyor. Böyle alenen eylemler varken, kanun maddeleri de ortadayken yani bundan ilgili soruşturma yapılmaması garip olur. Değil mi?
İnşallah.
Ve önlem alınmaması da garip olur. Tabii ben yetkililerin gerekeni yapacağına inanıyorum ama özgürlük ayrı, saygısızlık ayrıdır. Saygılı olacaklar inşallah.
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 Evet. Yoksa alabilir. Rahat olsunlar tabii. Sen saygılı konuştuktan sonra istediğini konuş. Ama bağırtı, çarptı, kepazelik, saygısızlık, küstahlık, terbiyesizlik bunlar anormal hareketler. Ama fikrini beyan etsin, istediği gibi konuşsun. Bu çok güzel bir şey. Kimse bir şey de yok ama mutlaka nezaket ölçüleri içerisinde. Nezaket ölçüleri içerisinde cevap verilir. Yumurta atanın kafasına yumurta kolisi geçirilse şimdi karşıtlık olarak bu yakışık alır mı? Bu kavga demektir. Olmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Yani gıcık oldum çok. Acayip bir hareket yani.